Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün size tarot falında zaman kavramı nasıl olur, zaman kavramını tarot falı bakarken nasıl anlayacaksınız bundan bahsedeceğim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Başlamadan önce de hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Evet, nedir zaman kavramı? Şimdi öncelikle tarot falı bakmaya başladınız ama zaman da ne zaman olacak? Bir yıl içinde mi olacak? Aylar içerisinde mi olacak? Haftalar içerisinde mi olacak? Hangi ay olacak? Bunları da söylemekte zorlanıyorsunuz. Hemen size gösteriyorum. Ee, saraylı kartlarını bir kenara bırakıyoruz. Saraylı kartlarını da yorumlayacağım daha sonraki videomda sizlere. Şimdi dünya kartı çıktı diyelim. Büyük kader kartlarından dünya kartı çıktı. Satürn'ü temsil eder. Satürn gezegenini de temsil eden burçlar nelerdir? Kova burcu mesela Satürn'ü temsil eder. Ben astrolojiyi çok bilmiyorum. O yüzden e, mesela bunu ne ayı olarak alabiliriz? Şubat ayı olarak alabiliriz. Ocak sonu olarak alabiliriz. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ee, onun dışında diyelim kupalar geldi. Kupalar haftaları verir arkadaşlar. Kupalar. Kupa üçlüsü dediğine göre üç hafta içerisinde olacak diyebilirsiniz mesela. Olumlu bir karttır. üç hafta içerisinde haber bekliyor diyelim. Ne zaman olacak diye kartı seçtiniz. Kupa üçlüsü geldi. üç hafta içerisinde diyebilirsiniz. Şeytan kartı Oğlak Burcu'nu temsil eder. Bu da Aralık sonu ve Ocağa tekamül eder. Araba kartı Yengeç Burcu'nu temsil eder. Bu da Haziran sonu ve Temmuz'a tekamül eder. Onun dışında kılıçlar ayları verir arkadaşlar. Kılıç altılısı altı ay içerisinde demektir. altıncı ay olabilir. Alt, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı gibi bir döngüde olabilir ama ayları verir. Genelde altı ay anlamına gelir. Kılıç altılısı mesela. Ee, kılıç ikilisi olsaydı iki ay içerisinde diyebilirdiniz. Neymiş? Kılıçlar ayları veriyormuş. Kupalar haftaları veriyormuş. Onun dışında tılsımlar yılları verir. Ve değnekler günleri verir arkadaşlar. Güneş kartı e, Aslan Burcu'nu temsil eder. Temmuz sonu Ağustos'a tekamül eder. Paralar tılsımlardır, yani yıllara tekamül eder. Kupalar dediğim gibi haftalara tekamül eder. Azize kartı ay kartıdır. Yengeç burcunu temsil eder. Burada direkt burç olarak değildir ama ay da yengecin e, yıldızı olduğu için Haziran sonu ve Temmuz'u temsil ediyor.
Evet, kılıçlar gene ayları temsil ediyor. Denge kartı yay burcunundur. Kasım sonu aralığı temsil ediyor arkadaşlar. İmparatoriçe Venüs'tür. Venüs temsil eden birden fazla burç vardır. Biz bunu ama Başaklar çıktığından anlayabiliriz resimde. Daha çok Eylül sonu Ekim'i temsil eder. Değnekler dediğim gibi günleri temsil eder. Burada <clears throat> pardon, değnek sekizlisi sekiz gün içerisinde diye yorumlayabiliriz. Değnek üçlüsü üç gün içinde diye olabilir. Bazı kaynaklarda da değnekler haftaları verir, kupalar günleri verir. Bu kaynaktan kaynağa değişiyor ama sen nasıl alıyorsun diyecek olursam ben değneği günler olarak alıyorum. Gün ve hafta olarak baz alıyorum. Günler de olabilir, haftalar da olabilir diye baz alıyorum. Kupaları da günler, haftalar da olabilir, aylar da olabilir diye baz alıyorum. Kılıçları direkt aylar olarak baz alıyorum. Tılsımları direkt yıllar olarak baz alıyorum ben. Onun dışında büyük e, joker kartlarından Joker, deli kartı Uranüs temsil eder. Uranüs'ün karşısına gelen burcu temsil ediyor. Onun da hangi zamanla denk geliyorsa paralar yani tılsımlar serisi yılları temsil eder. Parası bir yıl içerisinde demektir arkadaşlar. Kupa dokuzlusu dokuz hafta içerisinde demektir. Kılıç dokuzlusu dokuz ay içerisinde demektir. Kupalar gene haftaları tekamül ediyor. Değnek dokuzlusu dokuz gün içinde demektir. Jüpiter e, temsil eder kader çarkı. Bu da Yay burcunu temsil eder. Kasım sonu Aralık olarak alabiliriz. Kupa sekizlisi sekiz hafta içerisinde. Kılıç üçlüsü üç ay içerisinde. Zaman soruyorsak değnek dörtlüsü dört gün içinde ama ben bunları değnekleri günler olarak almıyorum hiçbirini aslında. Bana göre değnekler de haftaları tekamül ediyor. Yani kendiniz baka baka bir şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Bir şeyleri geliştirebiliyorsunuz arkadaşlarım. Evet, hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Siz de tarot falı öğrenin istiyorum. Büyük kader kartlarını bitirdim. Ee, şimdi zaman kavramını sizlere anlatıyorum. Ee, zaman kavramından sonra sizlere kılıçlar serisi ne demek? Kupalar serisi ne demek? Değnekler ne demek? Tılsımlar ne demek? Bunlardan da bahsettikten sonra tarot falına gönül veren dostlarım kendi çabalarıyla da tarotu öğrenebilir. Benim oynatma listesine girip üstten şimdi göstereceğim yerden girebilirsiniz. Tarot falı nasıl bakılır serisini izleyebilirsiniz. Evet. Devam ederken hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Kılıç yedilisi yedi ay içerisinde demektir. Mahkeme kartı Akrep Burcu, Plüton olarak düşünelim. Ekim sonu Kasım'ı temsil eder. Para ikilisi iki yıl içerisinde, para üçlüsü üç yıl içerisinde. Kupalar haftaları temsil ediyor. Adalet kartı kesinlikle Terazi burcunun kartıdır. Bu yüzden Eylül sonu ve Ekim'e tekamül eder.
İmparator Koç burcunun kartıdır. Mart sonu ve Nisan ayına tekamül eder. Değnekler günleri verir ama ben haftalar olarak alıyordum. Bu şekilde büyük kader kartlarını söylemek istiyorum. Aşıklar kartı İkizler burcunu temsil eder. Mayıs sonu ve Haziran'a tekamül eder. Aziz kartı Boğa burcunu temsil eder. Nisan sonu Mayıs ayına tekamül eder. Ermiş kartı Başak burcunu temsil eder. Ağustos sonu ve Eylül ayına tekamül eder. Kılıçlar haft-, e, ayları verir. Tılsımlar yılı. Güç kartı Aslan burcunun kartıdır. Temmuz sonu ve Ağustos'a tekamül eder. Ölüm kartı Akrep burcunun kartıdır. Ekim sonu ve Kasım'a tekamül eder. Kılıçlar ayları verir. Kupalar haftaları verir. Tılsımlar yılı verir. Değnekler günleri verir ama ben haftalık olarak da alıyorum. Bunu tekrar ediyorum. Değnekler günler. Ay kartı Balık burcunun kartıdır. Yani Balık burcu Şubat sonu ve Mart ayını temsil eder. Yıldız kartı Kova burcunun kartıdır. Ocak sonu ve Şubat ayını temsil eder. Paralar, yıllar, değnekler, günler. Büyücü kartı Merkür gezegeni ne temsil eden burcu şu anda hatırlamıyorum. O burca tekamül ediyor. Onun dışında atladığım bir kart var mı diye bakıyorum. Yıkılan kule Mars gezegeni, yani Koç burcunu kıssas alabiliriz mesela. Mars sonu Nisan ayına tekamül eder. Kupalar haftalara tekamül ediyordu. Değnekler günlere ama ben haftalar olarak alıyordum. Kupalar haftalara tekamül ediyor. Kupalar haftalar, değnekler günler, kılıçlar aylar, kılıç aylar olarak bitirdim. Yani böyle seri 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 anlatmaya çalıştım sizlere. Ee, ve önemli olan yani büyük kader kartlarını bir kenara ayırın. Onların gezegenlere ve hangi burçlara tekamül ettiğine bakın. Baktıktan sonra da e, yani deyin ki evet bu Koç burcunun imparator kartı, bu Koç burcu. Yani Mart sonu Nisan ayı deyin. Onun dışında değnekleri ister günler ister haftalar olarak beyninizde belirleyin. Kupaları haftalar olarak belirleyin. Kılıçları aylar olarak belirleyin. Çünkü kadim kitaplarda böyle geçiyor. Tılsımları yıl olarak belirleyin. Kupa ası, kılıç ası, tılsım ası veya işte değnek ası, bunların hepsi bir döngüdür arkadaşlar. Bir yıl içerisinde, yani çıkana göre değişir. Bir, bir hafta içerisinde olabilir, bir ay içerisinde olabilir, bir yıl içerisinde olabilir. Ayın biri, on biri, yirmi biri diye de yorumlayabiliriz mesela. Aslar bir rakamıdır. Bunlara baka baka geliştireceksiniz. Evet, tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın lütfen. Evet, Tarot Falı Nasıl Bakılır serisinde tarot nasıl bakılır da zaman kavramını sizlere anlattım.